Selam dostlar, ben Ömer ve burası Rotasız Frekans. Bugün biraz uyku, biraz da hayat düzeni üzerine konuşacağız. Çünkü fark ettim ki mesele kaç saat uyuduğun değil, uyanınca o günü nasıl yaşadığın. Uzun süre 8 saat uyudum ama yataktan kalkmakta zorlandım. Şimdi günde 6 saat uyuyorum ve daha dinç kalkıyorum. Yani işin sırrı konfor değil, kararlılık. Peki gerçekten 6 saat uyku az mı, yoksa asıl mesele uyandıktan sonra kendine nasıl bir gün hediye ettiğin mi? Bugün bu konuları konuşacağız. Ben Ömer, burası Rotasız Frekans. İyi ki geldin. Kitaplığımda uzun süredir duran, defalarca başlayıp bir türlü bitiremediğim bir kitap var. Her elime alışımda kaldığım yerden devam etmek yerine başa dönüyorum. Bu da biraz benim mükemmelliyetçi tarafımdan kaynaklanıyor sanırım. Eksik kalmasın, tam olsun düşüncesiyle her defasında sıfırdan başlıyorum. Bahsettiğim kitap Napolyon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabı. Yıllardır herkesin övdüğü, hayat değiştirdiğini söylediği bir kitap. Ama bana göre en önemli kısmı ilk bölümlerdeydi. Çok net bir şey söylüyor yazar. Eğer başlamak istiyorsan bir planın olmalı ve o planı sadece hazırlamak yetmez. Uygulamaya koymalısın. Hatta kendini hazır hissetmesen bile planını uygulamaya başla. Ben bu satırları okuyunca kendi kendime durdum ve düşündüm. Çünkü fark ettim ki ben hep hazır olmayı beklemişim. Planım olsun ama kusursuz olsun. Her şey tam olsun diye beklemişim. Oysa yazarın dediği gibi mükemmel bir hazırlık zaten hiç gelmiyor. Asıl mesele yolda şekilleniyor. Ve işte o an karar verdim. Benim de bir plana ihtiyacım var. Hatta daha önemlisi o planı uygulamaya başlamam lazım. Kusurlu da olsa, eksik de olsa, hazır hissetmesem de bu planı uygulamaya başlamalıyım. Çünkü bekledikçe değişen hiçbir şey olmuyor. Ben de oturdum, kendi hayatımı ve günlük rutinlerimi düşündüm. Aslında ailemle birlikte yaşamanın getirdiği bir düzen var. Ailemin iş yeri benim ofisimle neredeyse yan yana ve beraber gidiyoruz, beraber geliyoruz eve. Ama şöyle bir dezavantajımız var. Ailemin iş yeri turistik bir bölgede olduğu için gece geç saatlere kadar iş yerlerini çalıştırıyorlar, işletiyorlar. Eve gidiş saatimiz bundan dolayı gece 1'i buluyor. Eve vardığımızda uyudum diyene kadar da saat gece 2'yi buluyor. Sabahına da zincirleme etki başlıyor. Gece geç yattığım için sabah doğal olarak geç uyanıyorum. Çoğunlukla saat 10 gibi kalkıyor. Kahvaltı, hazırlanma, evden çıkış derken ofise varmam saat öğlen 12'yi buluyor. Hatta bazen daha da geç oluyor. Ofise vardığımda İşime tam adapte olmaya, yani kahvemi hazırladım, çalışmaya başladım diyene kadar da saat 1'i buluyor. Yani günün en verimli, en taze saatleri çoktan elimden kaymış, gitmiş oluyor. Çalışıyorum evet ama gerçekten çalışıyor muyum sorusu hep kafamda dolaşıyor. Çünkü fark ediyorum ki daha gün başlamadan günün yarısını kaçırmışım. Bu döngüyü kırmam lazımdı. Çünkü her gün aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç beklemek sadece zaman kaybıydı. Aklıma yıllar öncesi geldi. Yaklaşık 6 yıl önce istifa ettiğim yerde işe gidebilmek için sabahları 6.30'da uyanıyordum. Gece de 12-12.30 gibi yatıyordum ve toplamda yaklaşık 6 saat uyku bana fazlasıyla yetiyordu o dönem. Bunu hatırlayınca kendime bir söz verdim. Ben bunu yeniden yapabilirim ve ilk adımı attım. Kendimi koşulladım. Sabah 7.45 için alarmımı kurdum. Ama sadece alarmı kurmak yetmiyor. Asıl mesele kafana koymak. Ben de kafama koymuştum ve ilk sabah ne oldu biliyor musunuz? Tabii ki de uyandım. Çünkü kararlılık alarmın sesinden çok daha güçlü. Sabah rutinime başladım, yüzümü yıkadım, biraz hareket ettim. Dedim ki filtre kahve yapayım, kafam açılsın ama evde kalmamış. O an hemen Türk kahvesine çevirdim rotayı. Kahvemi hazırladım, masama oturdum, bilgisayarımı ve ajandamı açtım. Önce günlük notlarıma göz attım, sonra kitabımı okudum biraz. Daha sonrasında da planlayıcıma günlük planımı yapmaya başladım. O sırada bir de gece gelen reklam mesajlarına dönüş yaptım derken fark etmeden yaklaşık 1,5 saat boyunca çalışmışım. Ofise geçtiğimde ise işin en güzel tarafı şuydu, o gün ne yapacağım tamamen belliydi artık. Günümü daha verimli yönetmeye başlamıştım ve bunu sadece bir gün değil, son bir haftadır istikrarlı bir şekilde yapıyorum. Yavaş yavaş yeni bir rutinim oluşmaya başladı. Ama çalışmak dediğimiz şey gerçekten çalışmak mıydı? Çünkü ben hep bilgisayarın başındayım, evet. Saatlerce masada oturuyordum. Küçük küçük işlerimi hallediyorum, projelerle uğraşıyorum ama dönüp baktığımda günün sonunda ben bugün ne ürettim diye sorduğumda elimde tatmin edici bir cevap yok. Aslında bunu da yine kitaptan fark ettim. Yazar bir hedefe ulaşmak istiyorsan bazı şeylerden vazgeçmen gerektiğini söylüyor. Konsantrasyon fedakarlık olmadan olmuyor. Ben de kendime şunu sordum. Gerçekten çalışıyor muyum yoksa çalışıyor gibi mi yapıyorum? Normalde Pomodoro tekniğini kullanıyordum. Hatta bilgisayarımda uygulaması da var. 25 dakika çalıştığım zaman bilgisayarım beni uyarıyor. Oradan molaya geçtim diye işaretliyorum. 5 dakikanın sonunda tekrar uyarıyor, işe devam et diye ve 25 dakikalık süreyi yeniden başlatıyorum. Ama yaptığım şöyle bir hata oluyordu. 25 dakika sonunda eğer uğraştığım işten ayrılmak istemiyorsam Molaya çıktım diye işaretliyorum, çalışmaya devam ediyorum. Sonra mola veriyorum, tekrar işe dönmek o kadar zor geliyor, uğraşmak istemiyorum. Yani o Pomodoro tekniğini tam etkili bir şekilde kullanmam çok mümkün olmuyordu. Sonra aklıma üniversite sınavına hazırlanan kardeşimden gördüğüm bir yöntem geldi. O gün içinde ne kadar çalıştığını kronometreyle ölçüyor. En ufak molada kronometreyi durduruyor. Yani masa başında geçen süre değil, gerçek çalıştığı süre ortaya çıkıyordu. Ben de masamda duran bir test cihazına kronometre kurdum ve uygulamaya başladım. Ve işte asıl gerçekle orada yüzleştim. Hesapladım. Eğer öğlen 1'de ofiste işbaşı yapıyorsam, arada 1-2 saat yemek molası veriyorsam günün sonunda benim 10 saat kadar bir çalışma yapmış olmam gerekiyordu. Ama sonuç hüsrandı. Günlük verimim aslında sadece 4 saate yakındı. Bakın, 4 saat bile değildi. Şunu fark ettim. Benim en büyük savaşım masada oturmak değil, dikkat dağıtıcılardan korunmaktı. Bir anda 10 saatlik tam verim hedeflemek gerçekçi değil ki zaten öyle bir hedefim de yok. Ama bu süreyi yavaş yavaş arttırabilirdim. Ve asıl mesele zamanı doldurmak değil, gerçekten odaklanarak çalışabilmek. Gelişimimi takip etmem gerektiğini anladım. Çünkü ölçmediğin şeyi geliştiremezsin. Eğer ne kadar çalıştığımı, ne kadar okuduğumu, gün içinde kendime ne kadar zaman ayırdığımı kaydetmezsem ilerleme şansım da olmazdı. Bu yüzden küçük ama etkili bir alışkanlık edinmeye başladım. Gün sonunda ajandama not düşüyorum. Kaç saat verimli çalıştım? Kişisel gelişim kitaplarından kaç sayfa okudum? İşim üzerine aldığım eğitimlere kaç saat katıldım ve gün içerisinde romanımdan kaç sayfa okudum? Bunları yazınca aslında hem kendime hesap veriyorum hem de gelişimimi gözümle görmeye başlıyorum. Bu notlar benim için bir çeşit ayna oldu. Çünkü yazmadığımda kendime kolayca yalan söyleyebiliyorum ama ajanda yalan kabul etmiyor. Tabii burada Pomodoro tekniğine de değinmem lazım. Gerçekten çok etkili bir yöntem ama benim en büyük hatam şuydu. 25 dakika dolduğunda işi bırakmam gerekiyordu ama bırakmıyordum. Kendime dinlenmeye başladım diye işaret koyuyordum. Ama işin içinde kalmaya devam ediyordum. Sonra mola süresi geldiğinde zaten yorgun oluyordum ve 5 dakika yerine 2-3 dakika sonra işi bırakıyordum. Yani yöntem bozuluyordu. Artık şunu yapıyorum. Eğer çok kritik, bölünmez bir işin ortasında değilsem 25 dakika dolduğunda gerçekten ara veriyorum. Gerekirse 5 dakika devam seçeneğini kullanıyorum ama o molayı mutlaka veriyorum ve mola sırasında illaki koltuğumdan kalkıyorum. Birkaç adım atıyorum, su içiyorum, camı açıp hava alıyorum, balkona çıkıyorum. Çünkü ekrandan uzaklaşınca sadece gözlerim değil, zihnim de dinlenmiş oluyor. Böylece hem çalışma sürelerim daha netleşti hem de kafam daha sakinleşti. İşte o zaman çalışmanın kalitesi de artmaya başladı.
Aslında sona yaklaşırken şuna da değinmek istiyorum. Hepimiz günlerimizin dolu dolu geçtiğini düşünüyoruz ama iş kişisel gelişime, hatta kariyer gelişimine gelince vaktim yok diyoruz. Kitap okumaya, yeni bir şey öğrenmeye, kendimize yatırım yapmaya sıra bir türlü gelmiyor. Çünkü hep bir koşturmaca, hep bir yetişmem gereken işler var. Ama dürüst olalım. Gerçekten hiç mi vaktimiz yok? Bir düşünün. Günde kaç saatiniz TikTok'a, Instagram'a, Facebook'a, Twitter'a, yeni adıyla X'e ya da YouTube'a gidiyor? Kaç kere bir bakayım diye açıp farkında olmadan 15 dakika, yarım saat, bir saat kaybettiğinizi hatırlıyorsunuz? İşin aslı şu, zamanımız var. Ama biz onu farkında olmadan başkalarının içeriklerine, başkalarının hayatına harcıyoruz. Kendimize ayırmamız gereken zamanı telefon ekranına bırakıyoruz. Ve sonra da vaktim yoktu diye kendimizi kandırıyoruz. Yani işin özü şu dostlar, aslında zamanımız var. Ama biz onu çoğu zaman fark etmeden sosyal medyada, ekranlarda harcıyoruz. Sonra da kitap okuyacak, kendimizi geliştirecek, hatta biraz nefes alacak vakit bulamıyoruz. Oysa mesele zamanın olmaması değil, zamanı nasıl kullandığımız. Benim için de fark burada oldu. Çok uyumak bana güç vermiyordu. Tam tersine daha yorgun kalkıyordum. Şimdi 6 saat uyuyorum ama daha dinç uyanıyorum. Çünkü mesele kaç saat uyuduğum değil, uyandıktan sonra o günü nasıl yaşadığım. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben Ömer, burası Rotasız Frekans. İyi ki geldin.